Dostlar herkese merhabalar. Bir akşam suyunda Ramazan üstadımla yine kalamar ve zoka peşindeyiz.
Merhaba arkadaşlar.
İnşallah birkaç kalamar ve zoka kandırmaya başarırız. Yine güzel meralardan bir tanesindeyiz. Yalnız su bayağı çalkantılı. Rüzgar da bize doğru esiyor. Yine de şansımızı deneyeceğiz. Hava çok güzel. Böyle tatlı bir serinlik var. Güneşin de batması çok yakın. Şöyle göstereyim size. Bakalım. Bize rastgele diyelim. Ve ilk atışımızı yapalım. Ramazan Usta atmış bile çoktan. Takımı, takımı yolda kuruyor. <laughs>
Kalamar olunca bekleyemiyoruz hocam.
Arabadan inince takım kurmaya başlıyor direkt. Rüzgar çok fazla var ya.
Çok dökülüyor.
Evet. Hemen ikinci atışta yapalım. Bu Savage'ın atış yerim bayağı güzel ama.
Güzel.
İyi gidiyor. Bu üç buçuk inç olan. Şu an onu kullanıyorum.
Üç metre köşeye yapıyor. Bak. Baksana bak bu tarafında geliyor.
Kalamar. Bu kadar yavaş sarıyorum. Ben hayatta bu kadar yavaş iş yapamam. Kalamarı nasıl yapıyorum onu anlamadım. Ekran kapandı hocam. Ben geldim. Şarj kapandı. Bağırmıyor, diyor, bağırmıyor diyor. Herkesin ne gibi? Çok iyi biliyorum sana. Balıkçılarla muhabbet var.
Evet. Ramazan Üstad şu an aldı.
Büyük bir ihtimal sübye gibi geliyor.
Sübye mi? Işığını açayım.
Çünkü kalamar gibi değil. Yavaş yavaş çekelim hocam. Şimdi belli olacak ne olduğu.
Bakalım ne geliyor. Akşam suyunda kalamar ve sübye avındayız. Az önce ben de kaçırdım bir tane ama. Muhtemelen kalamardı. Ramazan Usta sakin sakin çekiyor. Nasıl? Ka- süb sübye ya.
Maksadımız sübye.
Bak geliyor.
Maksadımız şeyi koparmamak. Kollarını.
Sübye sübye. Değil mi?
Büyük bir ihtimal sübye gibi hocam.
Sübye gibi görünüyor ya. Bakalım.
Sübye. Sübye hocam.
Beni mürekkepleme.
Şöyle şey yapacağım. Yandan alacağım hocam.
Evet. Akşam suyunda ilk sübye geldi. Şu arkasından şey yapalım.
Evet arkadaşlar.
Sübyemizi bir gösterelim.
Güzel bir sübye.
Evet. Bütün mürekkebi dağıtmış. Dur. Sana atacak. Dur dur dur. Hiç oynama. Hiç oynama. Evet arkadaşlar.
Atışlara devam edelim hocam bu arada.
Sübyemiz burada. Hemen atışlarımıza devam ediyoruz. Ramazan Usta ikinciyi de aldı. Maşallah bugün mera hareketli gibi. Bu sefer yine mi sübye?
Sübye yine. Yok, bir sübye.
Yine sübye. Biraz daha iri bir boy gibi. Helal sana. Yemli avımızın sübyeleri çıktı. Merada sübye var demek ki bayağı ya. Enteresan.
Aynen hocam. Rokamızı getiriyor.
Evet.
Evet arkadaşlar.
İkinci sübyemiz de geldi.
Hep sübyemiz geliyor. Kalamar deniyoruz ama.
Az önce kaçırdığımız kalamardı kesin. O kesin kalamardı.
Aynen kalamar hocam. Çünkü çok güzel bir kalamar aldı.
Hadi atışlara devam edelim o zaman.
Atışlara devam.
Evet dostlar, avımızı burada sonlandırıyoruz. Kalamar niyetiyle geldik ama iki tane sübye aldık. Bu sübyelerimizi de birkaç gün sonra yapacağımız yemli tekne avımızda kullanacağız. Bizim için güzel, keyifli bir akşam oldu. Herkese rastgele diyelim.